Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sizler arkadaşlar Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle yeniden karşınızdayım. Klan Savaşı arkadaşlar, Köy ona ait. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haritada e, görüntüleyelim. dokuz yüz yirmi dörte gitti. Bakalım birinci saldırıya, yani evet Ali Roy e, adlı bir e, arkadaşımıza saldırmış. Bakalım ne yapmış. Yani sağ taraftan saldırmayı tercih etmiş. İlk önce arkadaşlar duvar kırıcılarını yolladı ve güzel bir şekilde duvarları kırdı. Arkasında mutlaka golem. Sonra arkadaşlar Valkürleri e, yollamak istedi. Evet arkadaşlar, buradan da zıplama büyüsü attı ve güzel bir şekilde e, yani saldırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Valkürler de yani dört seviye arkadaşlar. Burada şimdi klon, e, klon kalesini de halledecek arkadaşlar. Yani büyücüleri de vuracak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yani e, köy binasını almak çok zor. E, tabii ki alamayacak ama yine de e, bir yıldıza karşı gidiyor arkadaşlar. Bir yıldız bakalım alabilecek mi arkadaşımız? Şu anda e, dondurdu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani sol taraftaki gördüğünüz gibi e, cehennem kulelerini doldurdu, e, dondurdu arkadaşlar. Yani e, yüzde elli yapabilsin. Ve e, gördüğünüz gibi arkadaşlar sol taraftan tüm büyücüler öldü. Çok kötü oldu. Şimdi öfke büyüsünü bastı e, içeriye doğru ama arkadaşlar şimdi de e, yeteneğini kullandı Barbar'ın, e, Barbar Kral'ın ve giremedi arkadaşlar. E, köy binanı alamadı ama e, bir yıldız aldı. yüzde elli aldı. Çok iyi bir saldırıydı. Bir... Evet arkadaşlar, birinci saldırımızı gösterdik. Şimdi arkadaşlar ikinci saldırıya bakalım. Ee, yani yap e, alamamış. Bakalım nasıl saldırmış. Evet arkadaşlar, yine güzel bir köy geldi. Ee, bakalım nasıl saldırmış arkadaşımız. Hop duvar e, duvar kırdı, duvar kırdı arkadaşlar. Şimdi mutlaka golem arkasında büyücü. Sonra arkadaşlar Pekkalar atmalı. Ee, bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, e, sol taraftan saldırmayı tercih etmiş arkadaşlar. Neden e, ben sağdan saldırırdım ama arkadaşlar soldan saldırdı. Bakalım nasıl gidecek. Cehennem Kulesi de yani e, çok güzel arkadaşlar. E, iki seviye hatta. Burada kaldı yani arkadaşımız. E, kıramıyor. yüzde on beşte kaldı. Bakalım şimdi ne yapacak arkadaş, arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu arkadaşlar e, dondurma büyüsü götürseydi daha iyi olurdu. Çünkü arkadaşlar buradaki e, cehennem kulelerini arkadaşlar dondurabilirdi diye ben öyle düşünüyorum. Tamam, bakalım nasıl gitmiş. Alamayacak mutlaka yani e, gözükmüyor.
Evet, evet bir dört, dört, dörde koyalım. Evet arkadaşlar ve askerlerini cehennem kulleri böyle bir şekilde e, kırdı arkadaşlar, yendi yani. Şimdi e, üçüncü saldırıya bakalım. E, bize saldırmış arkadaşlar. Penguin adlı e, bir arkadaşımıza saldırmış. Bakalım nasıl saldırmış. Evet, yine güzel bir köy çıktı. Yani arkadaşımızın kahramanları e, Barbar Kralı yirmi yedi, Kraliçe otuz ve çok güçlü bir askerleri var. Bakalım ne yapmış golemleri de yani beş seviye max arkadaşlar. İlk önce e, klan kalesini çıkarttı. Sonra arkadaşlar sağa çekti bir tane okçuyla. Mutlaka arkadaşlar e, bunda yani arkadaşlar gördüğünüz gibi yani kırmızı bir şey vardı arkadaşlar. Onu atıyor ve öldürüyor. O yok. O yüzden de arkadaşlar büyücüleri öldürmeye tercih etmiş. Bakalım nasıl yapmış. Güzel saldırmış bence. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yani böylesine de ejderi öldürmeyi başardı. Şimdi arkadaşlar saldırıya geçti. Burada arkadaşlar golemleri attı. Arkasında duvar kırıcıları. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar yani duvar kırıcıları çok kötü attı. Çünkü arkadaşlar duvara atınca yani e, kıramadı. O yüzden arkadaşlar bu, e, kıramadı yani arkadaşlar onu havan öldürdü. Arkasında zıplama büyüsünü attı ki e, yani golemler orada kalmasın arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde arkasında dev golemlerini göndermeye başladı. Şu anda tüm kahramanlarını gönderdi arkadaşlar. Dondurma büyüsü var e, e, yani arkadaşlar gördüğünüz gibi burada arkadaşlar neden dondurma büyüsünü attı e, Cehennem Kralı'nın arkadaşlar? Çünkü burada gördüğünüz gibi Barbar Kralı'nı öldürmeye çalışıyordular ama yine de yapamadılar. Çünkü arkadaşlar buraya gelince öfke büyüsünü bastı ve e, güzel bir şekilde arkadaşlar geldi. E, yani ben de öyle düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar e, orta orta e, ortada arkadaşlar askerleri kalmadı. E, yalnız solda ve sağda kaldı. Evet arkadaşlar e, kraliçesi duruyor. Yani yeteneği de duruyor arkadaşlar kraliçenin. yüzde kırk üç aldı şu anda. Bakalım e, nasıl bir başarı olabilecek mi arkadaşlar. Ama e, yani arkadaşlar bir yıldız alacak ama e, arkadaşlar belediye bina gitseydi çok iyi olurdu. Yani arkadaşımız belediye binanı alamadı. Bir dört, dört, dörte koyalım arkadaşlar. Ve arkadaşımız güzel şekilde gitmiş ama arkadaşlar burada yani belediye binasına e, saldırmadıklarına göre kazanamadı arkadaşlar. Yani yıldız kazanamadı.
Şimdi arkadaşlar e, üçüncü saldırıya bakalım. E, bizim arkadaşımız e, Pazga'ya saldırmış. Bombacı mülayim saldırmış arkadaşlar. Şimdi de hava savunmasıyla saldırmış. E, domuzlar da arkadaşlar benim bildiğim kadar yani e, Klan Kalesi'ne göre e, çekmiş. Bakalım arkadaşlar nasıl güzel bir şekilde başarabilecek mi? Evet, e, gördüğünüz gibi sol taraftaki hava savunmasını kırdı arkadaşlar. Şimdi mutlaka e, üst taraftan saldırmayı tercih edecek. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Evet, kraliçeni attı arkadaşlar. Yalnız e, kraliçeni çok kötü attı arkadaşlar. Çünkü ona yüzde beş e, getirebilecek arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi ne yapacak bakalım. E, ejderi yerine yukarı taraftan e, yukarı taraftan atacak. Evet arkadaşlar, Pekka da gidiyor ama Pekka ölecek diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar e, ama arkadaşlar burada hava savunmaları iki tane, o yüzden yani e, birazcık arkadaşlar çok e, yani arkadaşlar çok e, iyi bir olmayacak. Ben öyle düşündüm. E, arkadaşımız arkadaş, e, arkadaşımız can büyüsü götürmemiş ve böylesine e, ejderleri böyle ölüyor. Şimdi arkadaşlar devleri yolladı. Devlerde yani e, zor gider, ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi ne yapacak. Evet arkadaşlar, geldi ve devleri öldürdüler. Bir tane barbar kral kaldı. Barbar kralın attı arkadaşlar alt taraftan. E, yeteneğini de bastı. yüzde kırk bir mi alacak arkadaşlar bakalım. yüzde kırk üç aldı. Evet arkadaşlar, bu da güzel bir saldırıydı. E, yani arkadaşlar çok kötü oynadık diye düşünüyorum. Ee, Evet arkadaşlar, dokuz yüz yirmi dört oldu. Çok iyi bir e, klan savaşlardı arkadaşlar. Klan savaşlarından bu kadar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olmak isterseniz hemen abone olun arkadaşlar. Yani e, bu videoyu arkadaşlar sizlere göre çekiyorum. Lütfen sizlere soruyorum ki arkadaşlar abone olun. Ayrıca da arkadaşlar yani e, bu videoya beş yüz like gelirse beni kendimden çok ümit etmekte olursunuz arkadaşlar. Neyse, klan savaşının sonuna gelelim. Bay bay.